A B D Başkanı Donald Trump, Rusya'nın Ukrayna'ya düzenlediği son saldırılara tepki gösterdi. Rusya lideri Vladimir Putin için çıldırdı dedi. Trump sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Vladimir Putin'le her zaman çok iyi bir ilişkim oldu ancak başına bir şey geldi, kesinlikle çıldırdı. Gereksiz yere çok sayıda insanı öldürüyor ve sadece askerlerden bahsetmiyorum. Her zaman Ukrayna'nın tümünü istediğini söyledim. Belki de bu doğru çıkıyor ancak yaparsa Rusya'nın çöküşüne yol açacak dedi. Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'yi de eleştiren Trump, Zelenski bu şekilde konuşarak ülkesine hiçbir iyilik yapmıyor. Ağzından çıkan her şey soruna neden oluyor. Bundan hoşlanmıyorum. Buna bir son verse iyi olur açıklamasında bulundu. Kremlin, Trump'ın Putin'in çıldırdığına yönelik açıklamasına yanıt verdi. Sözcü Dimitri Peskov, Devlet Başkanı Putin ülkemizin güvenliğini sağlamak için gerekli kararları alıyor ve Ukrayna saldırılarına karşılık veriyor açıklamasında bulundu. A B D Başkanı'nın açıklamasının aşırı duygusal yüklenmeden kaynaklanabileceğini söyleyen Rus sözcü, Trump'a Ukrayna barış müzakerelerinin başlatılmasına verdiği destekten dolayı da teşekkür etti. Bir yandan barış için müzakerelerin sürdüğü savaşta diğer yandan şiddet giderek tırmanıyor. Rusya Hava Savunma Tümeni Komutanı Yuri Dashkin, Kiev güçlerinin İHA'larla Putin'in helikopterini hedef aldığını açıkladı. Saldırının gerçekleştiği sırada helikopterin havada olduğu ve İHA'lara karşı yoğun bir savunma operasyonu yürütüldüğü kaydedildi. Saldırı esnasında Rus liderin helikopterde olup olmadığına ilişkin detay verilmedi. Yükselen tansiyon sonrası Almanya'da teyakkuza geçti. Almanya Genelkurmay Başkanı Carsten Breuer, Rusya'nın NATO topraklarına karşı büyük ölçekli bir saldırı düzenleme ihtimali olduğunu söyledi. Orduya tam donanım emri veren Alman komutan iki bin yirmi dokuz yılına kadar silah ve diğer teçhizatla tam olarak donatılmasını istedi.